Hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkes hoş bulduk der.
Face reveal yapalım mı?
Herkes olur der.
Ben başlıyorum. Öyleyse. Ben Elif, on sekiz yaşındayım, bu ben.
Oha, çok güzelsin. Ahem. Güzelsin.
Birileri aşık oldu galiba.
Saçmalamayın. Dediğiniz kadar tın güzel değil.
Kes sesini. Benim balım dot çok güzeldir. Bir kere.
Tamam yeter, ben devam ediyorum. Ben Selim dot on dokuz yaşındayım dot bu ben.
Started loving from afar. I'll never be alone. Close the windows, lock the doors. Don't wanna leave you anymore.
Gerçekten çiftler. Şimdiden belli oldu.
Bence değil.
Yakışıklısın.
Ee, tamam şimdi ben atıyorum. Ben Emir, not dokuz yaşındayım. Bu ben.
O oha çok yakışıklı. Ay pardon, dişimden dedim.
Oo, yeni aşık.
Ay susun bir ayol. Ay Emir'im çok yakışıklısın, bence evlenmeliyiz. Ha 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 ha.
Cringe diye dot yorumladım.
Öyleyse kendini at da notta görelim canım.
Tamam, o zaman dok sıra bende.